Gonca!
Allah Allah. Bu ne işi var burada ya? Erkut, ne arıyorsun burada?
Asuman'ı arıyorum Gonca. Nerede?
Eğer sen biliyorsan bana söyle çünkü ben de ne zamandır arıyorum arıyorum ulaşamıyorum, endişelenmeye başladım artık.
Ya Gonca, bırak bu ayakları, karşında salak yok.
Yok hayır estağfurullah, yani en son senin yanında işe girdiğini öğrendim. Ya o yüzden sordum.
Kızım, bal gibi de biliyorsun nerede olduğunu. Söylesene kızım, nereye sakladın? Müştemilata mı?
Erkut ne müştemilatı ne saklaması.
Gonca, bak buraya geldiğini biliyorum.
Niye buraya gelsin ki? Al şunu. Hem gerisi cebine kalır. Hadi ben kaçtım.
Gonca! Ya anlamıyor musun? Hayatım tehlikede diyorum sana.
Ya Asuman bak şimdi olmaz. Gerçekten olmaz ya.
Bak Gonca, Erkut'un adamları beni kaçırdı, öldüreceklerdi.
Gonca, bak sana soruyorum. Kızım söylesene, nerede bu?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun demek ha? Ama ben birlikte iş çevirdiğinizi biliyorum. Onu ne yapacağız Gonca? Ha? Kafelerde gizli gizli buluşmalar, intikam yemini etmeler falan.
E, intikam yemini mi?
Gonca! Delirtme beni, numara yapma. Her şeyi hatırlıyorsun biliyorum. Asuman'ı da maşa olarak kullanıyorsun. Anlatayım mı Arzu'ya her şeyi? Ha? İster misin? Hafızanın yerine geldiğini öğrensin mi Gonca? Ha? Arkasından ne işler çevirdiğini, kuyusunu kazmak için can attığını, her şeyi öğrensin mi? Anlatayım mı? Ha?
Yeter artık be. Kes sesini. Evet her şeyi hatırlıyorum. Hatta dün Asuman'ın buraya gelip Erkut'un adamları beni kaçırdı dediğini de hatırlıyorum. Bana bak. Eğer kızın cesedi bir yerden çıkarsa gidersen iki dakikada polise şikayet ederim ha. Ha, demeden geçmeyeyim. Dorukların yönetimini elimden aldığını da hatırlıyorum. Benim hastalığımı kullanarak beni ekart ettiğini de hatırlıyorum. Ben her şeyi hatırlıyorum. Sen bir de utanmadan şimdi benim karşıma geçmiş beni tehdit mi ediyorsun?
Gonca.
Kes sesini, daha fazla konuşma Erkut, kes. Şimdilik Dorukları yönetmeye devam ediyorsun. İdareyi senin elinden almayacağım. Ama, ama daha önemlisi Arzu'ya hiçbir şey söylemiyorsun. Eğer söylersen elinde avucunda ne varsa anında hepsini kaybedersin, senin başını fena yakarım. Defol git şimdi buradan.